Bir parça şairliğinden örnek olsun diye birinci beyti müsaadenizle bazı sanatlarına, yapısına değinmek istiyorum. Bir kere vezin açısından hemen hemen hiç aksayan bir şey yok. Ama mesela bu altıncı beytte Canhaye'de biz metninun diyoruz. Normalde Hazreti Mevlana benim bildiğim kadarıyla metninundan kaçınır, yapmaz. Yani can kelimesi bir buçuk olmaz ama burada can bir buçuk. Belki hani bazen şairler bunu vurgu için yapabiliyorlar. Yani o, oraya o, o sese vurgu yap. Mesela zinhar kelimesi böyle bir kelimedir ama sıkça zinhar diye bir buçuk yapılır. Yani dolayısıyla burada bir maksat olmalı. Onun bir buçuk can diye met verdi. Dışında vezinde hiçbir sıkıntı yok. Çok da güzel. İkincisi ses uyumu bizim ahenk dediğimiz yani edebiyatta terim olarak fevkalade. Ondan sonra sanatlardan da gördüğüm kadarıyla zaten her zaman böyle yapıyor. Böyle zihnin ucuna geliveren, aklına geliveren bir sanatı yapmaktan kaçınmıyor. Ama hususen ben burada şunu yapayım gibi bir çabası da görülmüyor. Şeyi bu Hazreti Mevlana'nın. Dolayısıyla her şiirde aradığımız işte teşbihtir, tenasüptür, tezattır, bunlar hepsi var burada. Mesela derttir, dermandır, ölümdür, candır. Birinci beyte bakarsak, e, tercümesini de söyleyeyim her ne kadar burada yazıyorsa da. Yani bizim derdimiz için dünyada derman olmasın sizsiz. Ee, ölüm olsun e, sizsiz, can olmasın sizsiz. Şimdi siz kelimesi Farsça'da e, ben emin olmak için lügate de baktım. Sen diye, sen yerine saygı için kullanılabiliyor. Ha, Türkçedeki gibi. Türkçe'de hani siz diyebiliyoruz ama biz siz diye resmiyetten dolayı siz diyoruz. Ama Farsça'da samimiyetten, saygıdan dolayı siz oluyor yani sen. Dolayısıyla bunu sen diye okuyabiliriz rahatlıkla. Bitu yani. Sensiz. Şimdi dert var, derman var, merk var, ölüm, can var. Burada hayat manasında. Bunların hepsi görüyorsunuz ki tenasüp içerisinde. Ondan sonra tezat güzel bir şekilde dert ve derman, ma ve şoma, bağda ve mebada arasında tezat kurmuş. Hatta lefü neşir düşünebiliriz. Yani dertle merk arasında, dermanla da can arasında bir lefü neşir rahatlıkla mürettep ve lefü neşir düşünebiliriz. Derdi mara der cihan derman, cihan derman arasında izdivaç diyoruz veya tazminül müzdeviç. Bu, bu sanat var. Ondan sonra bir şoma mesela üç kere tekrar ediyor birinci beytte. Buna tekrir diyoruz. Yani demek ki e, Tabii burada aliterasyon ve asonans diye Batılıların söylediği, bizim, bizim belagatçilerin çok fazla iltifat etmediği ses benzerlikleri de ayrıca zikredilmeye değer. Yani mesela burada dal harfinin veya der sesinin tekrarı gibi, e, derdi mara, der cihan, derman mevada gibi veya A sesinin sıkça A sesiyle ahengin sağlanması, bu hadiseler burada var. Yani sanat bulmak için eğilirseniz bir hayli şeyler bulabilirsiniz. Ama ben doğrusu bunun bir mühendislik şeklinde bir planlamayla yapıldığını çok düşünmüyorum. Biraz doğaçlama bu.